Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte daha Star yolundan yeni çıkardım Leon oynuyoruz. Bayağı paralarımı on üç yaptım. Hiç oynamadım. Nasıl oynandığını da bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Şu an bayağı heyecanlıyım. Şöyle Tiny Block diyor. Suikastçı olması bence iyi. Ve size bir soru soracağım. Ye, oyuna Brawl Stars'ta yeni gelen bir tane Şehit diye bir karakter var. O karakter hakkında fikirlerinizi de yoruma yazmayı unutmayınız. Rakip de zaten düzgün atlayamıyor. Direkt sıfır kupa olunca çok kötü oluyor. Böyle botlar oluyor. Ulti şöyle hiçbir yere gitmiyor. Görünmez oluyor. Hemen şunu alalım, keselim. Acaba neredeyiz? Öleceğiz öleceğiz. Biraz daha geçmeyelim.
Hey, Nita, check me out.
Yani kolay şununla oynamak. Üzüldüm. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.